Merhabalar, ben Eren Turan. Haratres Teknoloji Şirketi'nde iş analisti olarak çalışıyorum. Bugün sizlere ortalama altı ayda iş anlamında nasıl bir gelişim kaydettim bunlardan bahsedeceğim. Bu firmaya stajyer olarak başladım. İlk başladığımda S A P anlamında neredeyse hiçbir bilgim yoktu. Sadece panellerini görmüştüm. Endüstri mühendisliği okuduğum için okulda dersini alma şansımız olmuştu. Onun dışında ne sektörle ilgili ne de kullanmam gereken tool'larla ilgili çok bir bilgim yoktu haliyle. Bu süreçte hiç kullanmadığım tabii Hybris'i öğrendim ilk olarak. Bizim ana tool'umuz diyeyim, S A P'nin ürünü. Hybris, yeni adıyla S A P Commerce Cloud. Hybris'te artık tablar arasında proje içinde kaybolmadan kendi yolumu bulabiliyorum. Hybris konusunda kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Bunun dışında testlerde kullandığımız çok fazla tool var. Postman bunlardan biri olabilir. Postman'i daha önce hiç kullanmamıştım. Postman'i app servislerini aslında simüle etmek için kullanıyoruz. Birden fazla servis var. Bunların request ve response'larını Postman üzerinden test ediyoruz. Bir de SoapUI diye bir uygulama var. Postman'le amacı neredeyse birebir aynı. Farklı servisleri test etmek için onu da kullanıyoruz. Projeye ilk başladığımda proje hakimiyetim haliyle yüksek, hiç olmadığı için, yüksek de değil, olmadığı için çok etkili soru soramıyordum. Aslında iş analistliğinin ana gereklerinden biri olan soru sorma yetim çok fazla gelişmemişti. Bunun gelişmesi için ihtiyacımız olan şey neydi? Tecrübeydi aslında. Maddeleri test ede ede, gerekli analizleri alarak tabii ki. Proje üstündeki hakimiyetim yükseldi. Bu sayede daha etkili sorular sorabildiğimi düşünüyorum şu anda. Bir diğer bahsetmek istediğim konu da şu aslında. Biz bu firmada iş analistleri olarak, tester olarak da aslında görev yapıyoruz. Test yaparken aslında test yapmak kulağa çok basit geliyor ama ilk başladığınızda aslında test yapmak nasıl bir şey onu da çok bilmiyor oluyorsunuz. Test yapmak nasıl öğrenilir? Bu da <laughs> biraz zor bir soru. Yapa yapa öğreniyoruz tabii ki. Testleri yapa yapa. Burada proje hakimiyeti arttıkça bir test yaparken çıkılan kod nereleri etkilemiş aslında bunu da görmeye başlıyoruz. Ben ilk başladığımda çok tahmin edemiyordum. Nereleri test etmeliyim? Bu çıkılan kod nereye etkileyebilir? Proje hakimiyeti arttıkça, daha fazla test yaptıkça, benzer alanlarda geliştirmeler yapıldıkça tabii bu nerelere dokunur, nerelere etkiler? Bunu da daha fazla fark etmeye ve bu yönde testleri yoğunlaştırmaya başlıyorsunuz. Başka bir örnek olarak müşteriyle iletişimden bahsedebiliriz. Müşteriyle iletişim hem ilk iş tecrübesi olarak hem de yeni başladığınız, çok bilginiz olmadığı bir projede diyeyim. Biraz zor oluyor. İnsan haliyle daha çekingen oluyor. Toplantılarda daha sessiz kalıyor. O konu hakkında bir bilgisi olsa da kendine güvenemediği için çok konuşmak istemiyor. Tecrübeyle beraber bu altı ay içinde haliyle benim müşteriyle ilgili iletişimim de daha iyi hale geldi. Daha özgüvenli bir şekilde eğer bildiğim bir konu varsa kendimi ifade edebiliyorum. Daha net olmak aslında burada önemli key'lerden biri diyebilirim. Haliyle bu nasıl gelişebilir? Bu tecrübeyle olacak bir şey.
Proje üstünde ve karşı tarafı da müşteriyi de tanıdıkça iletişimde daha kuvvetli hale geliyor. Son olarak Flexible Search kendime kattığım aslında son zamanlarda en önemli yetkinliklerden biriydi. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Bir analistin işine yarar mı? Kesinlikle yarar. Nedeni nedir? Biz daha öncesinde bu sorgular için yazılımcı arkadaşlarımıza gidiyorduk. Onlardan ricada bulunuyorduk yazmaları konusunda. Ama bu sonuçta bizim işimize yarayacak bir sorgu. Sonucuyla da biz ilgileniyoruz. Bu yüzden şirket içindeki eğitimlerle Flexible Search öğrenmeye başladık analistler olarak. Bunun katkısını gördüm mü? Çokça gördüğümü söyleyebilirim. Şu anda projemizde bu Flexible Search'leri biz yazıyoruz. Müşteri tarafından istek olduğunda da biz yazıyoruz. Bu yetkinliğe sahip olmak açıkçası hem sonucu eline aldığınızda çok tatmin edici oluyor, hem de başka birine ihtiyaç duymadan kendi işlerinizi halledebiliyorsunuz. Bu videoda size nelerden bahsettim? Kullandığım ve öğrendiğim tool'lardan bahsettik biraz. altı ay içinde hangi konularda kendimi geliştirdim ve son olarak da aslında Flexible Search'ün öneminden ve kendime kattığım en önemli şeylerden biri olduğundan bahsettim. Gelecek videolarımızda bu ve buna benzer konularda bilgiler vermeye devam ediyor olacağız. Beğenip yorum atabilirsiniz.